Mesele şu. Yeşil Cami Osmanlı mimarisinin en güzel eserlerinden biridir. Benim şimdi anlatmak istediğim konu bu caminin mihrabındaki bazı yazılar. Ben bunu bundan 30 küsur sene önce rahmetli Abdülbaki Hoca'dan dinlemiştim. Aradan 25 sene falan geçti. Yeşil Camii'ye gittim. Orada mihraba baktım. Hakikaten ki hoca göreli belki 70 sene olmuş. O zamandan beri ama aslında 600 küsur senedir neredeyse hiç bozulmadan duruyor. Şimdi İlkgün Hanım şunları bir sırayla şey yapalım lütfen.
Hayret. Genellikle her şey var.
Bakın enteresan bir şey çıkacak. Yani Da Vinci şifreleri, kodları falan filan diyoruz. Bizde de var. Şimdi bu mihrap bakın. Geçmeyelim resmi. Şurada iki ok, onları ben çizdim. Okların ucunda küçük plakalar var. Çini plakalar var. Şimdi o plakalardan bahsediyoruz. Orada yazılı olanlardan. Bu Yeşil Cami'nin burası dünya çapında meşhur olan, Çinileriyle tabii meşhur olan bu çok önemli mihrabıdır. Emsalsiz bir eserdir burası zaten. Muazzam bir eser. Şimdi o mihrabın tekrar söyleyeyim iki yanında ama bayağı yüksek orası. Bir 3-4 metre var onun yüksekliği. Çünkü mihrap çok büyük. Orada iki tane levha var. Şimdi teker teker öteki resme geçelim. O levhayı göreceğiz. Şimdi efendim burada lütfen ben söyleyene kadar resim geçmesin. Burada Ameli Üstadanı Tebriz yazıyor. Yani Tebrizli bu mihrabı kastediyor. Tebrizli ustaların, üstadların eseridir diyor. O devirde böyle bir eser bırakıldığı vakit, yapıldığı vakit aynı şekilde aynı malzemeyle imza atma adeti vardır. Ama Ahmet, Mehmet, Mustafa, Hasan, Hüseyin demiyor. Bu ameli üstadanı Tebriz. Tebrizli üstadların eseridir diyor. Şimdi öteki tarafa geçelim. Öbür resme İlkgün Hanım lütfen. Heh. Şimdi efendim bu girift yazı. Bir nevi Gürgani yazının daha basit şekli. Zor bir yazıdır, noktasızdır. Harfler iç içedir. Yani hakikaten bunu okumak maharet ister. Şimdi burayı okuyorum size. Farsçadır beyit. Pendaş sitemger in sitem ba men kerd der gerdene o bemendo bermen begozeşt. Bu zulmü yapan, Türkçesiyle söylüyorum, pendaş sitemger in sitem ba men kerd der gerdene o bemendo bermen begozeşt. Bu zulmü, sitemi, zulmü yapan bu fenalığı bana yaptığını sandı ama fenalık benim üzerimden gitti fakat onun boynunda asılı kaldı. Der gerdene o bemando bermen begozeşt. Efendim, şimdi Bunu geçmeyelim ilk yorum, bunu sonra şey yapacağız. Bunu kapatalım lütfen. Şimdi bu yazı burada ne arıyor?
Mihraptandı.
Mihrapta, hem de mihrapta ne arıyor?
Kod sistemi mi?
Kod falan yok bunda.
Burada
Apaçık bir şiir. Pendaoş stemkar instem baumenkert der gerdene o bemendo, şimdi yazı gitti. Der gerdene o bemendo bermen bagozeşt. Bu kötülüğü, fenalığı yapan bu zulmü bana yaptığını zannetti. Fakat kötülük benden gelip geçti ama vebali onun boynuna kaldı. Şimdi iki ihtimal var deniyor. Hoca da öyle derdi. İvaz Paşa hem mimarı caminin hem baniyi, yani yaptıranı. Zulme uğramış, padişahın kahrına uğramış, gözlerine mil çekilmiş diyorlar. Onun Tebriz'den getirttiği ustalar sonra efendileri böyle kör olup köyüne gönderilip perişan bir vaziyette orada ölünce onun hatırasına bunu koydular ve onun adına, yani çünkü bu İvaz Paşa'nın büyük cesarettir.
onun adına. Büyük ya böyleyse büyük cesaret.
Hatta hoca derdi ki Abdülbaki Hoca, yel eserken şey yaparken kim bilir nasıl korkmuşlardır kaçarken derdi. Şimdi bunu yaptı deniyor. Ama padişahın şey, yani orası makam Selahattin değildir ama yanında padişahın türbesi, padişah orada toplantı yapıyor. Şimdi öteki levhayı göreceğiz. Bu burada ne arıyor? Ne cesaret bunu koymak? Neyi kastediyor? Zayıf bir görüşe göre Timur gelmiş de Timur orayı tahrip etmiş. Hayır, bu Timur'a falan değil bu.
Ay, Timur gelemez o dönemde.
Oraya şey yani Timur işgali hikayesi.
Ama Yeşil Cami Çelebi Mehmet döneminde Çelebi Mehmet yaptırmıyor mu?
Şöyle, evet yani orada daha önce bir cami varmış da onun şeyini şey yapmış da falan, böyle bir efsane.
Timur 1402'de geliyor burada.
Ha böyle.
Birileri uydurdu bunu. Fakat Çelebi 2.
Caminin bitiş dönemi Çelebi Mehmet mi 2. Murat mı?
Murat. Galiba 2.
Yani daha sonra.
Murat. Galiba 2. Murat.
Çünkü Çelebi Mehmet dönemi Hacı
Mehmet veya Murat ikisinden biri. Zaten Mehmet zamanında Timur yok ya. Gene fark etmez. Ya Mehmet ya Murat ama bu hem mimari tarihimizin belki de kuruluş dönemi tarihimizin muammalarından biridir. Evet, tarihçiler bunu çözseler mesela. Ama nerede onlar Kabe Kavse'nin Rabbiyesi mi okuyor, bir şey okuyorlar. Onu öyle okuyan tarihçi bunu nereden çözecek? Şimdi efendim görüyorum belli.
tarihçiler çok şey yapıyorlar.
Çok çok şey yapıyorlar, çok haklısın.
Yapıyorlar.
Çok fena yapıyorlar hem çok, evet.
Yok, güzel şeyler de yapıyorlar.
Gördük. Bir iki tane yok yok demiyorum. Kurumdan bahsediyorum.
Birden fazla yani.
Neyse ki senin kurumdan tek bir kitabın çıkmadı. Dünya kadar kitabın var. Demek ki kurumun ne olduğunu biliyorsun.
Yok yok, kurumun çok güzel. Yani bir sürü kronik yayınladı.
Neyse şimdi o konuya girme.
Yani şey yapmayalım, yok.
Evet evet,
Bu konu daha şey.
Hı.
tekrar bu çevre meselesine dönmesin.
Bırak. Kurumun numarasını verdik. Şeyine.
Bu hafta da biz kavga edelim, daha iyi olur.
Gelen maillerden de belli.
<laughs>
Şimdi efendim tekrar bir son defa efendim oraya bakalım. İlknur Hanımcığım o son resmi gösterir misiniz? Şiir okuduğum bu. Bu efendim bunun sağ tarafı mihrap.
Mihrabın solundaki bir yazı bu. Yukarıda 3-4 metre tepede bir yazı. Ne arıyor, neyi kastediyor? Yani bu bir bela okuyor birisine. Bu şey değil, şiir olarak yazılmış bir şey değil. Sen bana kötülük ettin ama o kötülük benden gitti, vebali sende kaldı. Ama sen hala kötülük yaptığını zannediyorsun diyor. Şimdi bu nedir bu?
Ya bu camilerde böyle yazı olması bile çok acayip.
Kimi kastediyor? Yoktur, hiç öyle, yok, böyle bir şey yoktur. Böyle bir şey yoktur. Bilinmiyor. Mesela bu bir muammadır ve belki 30 senedir benim kafamı kurcalar. Hiçbir şey bulamadım bununla ilgili. Şimdi İlknur Hanım bir son resim vardı. Hani demin hemen kaldırdınız. O resmi alalım. Efendim bu da, eyvah ben buradan göremiyorum. Kalkıp biraz oraya gitsem oradan okuyacağım. Olur mu? Artık program çok free oldu. Efendim bu şeye girince, o Yeşil Cami'ye girince hem sağda hem solda şeyler var. Hünkâr mahfili bazı odalar falan var. İşte çünkü o dönemde camiler sadece ibadethane değil. Aynı zamanda hayır, devlet erkanının toplandığı yer.
Toplantı.
Hükümet bile orada toplanıyor bazen. Ve padişah geliyor, dert dinliyor. Şimdi şunu büyütelim biraz. Şu, böyle okuyamıyorum. Şunu full tam ekran yapalım. Ha. Eyvah. Okunmuyor ki. Erhan okuyabiliyor musun?
Vav mu o? İlk baştaki.
Hayır. İn.
Ha, en üst.
Tevekkeltu alallah. Tevekkel galiba.
Tevekkel tamam.
İn altını oku. İşte bak bu da bozuldu. Ha dur. İn imaret. Ha okudum. İn imaret tavbe ebed mamur bad. Bu imarethane, yani hayır işlenen yer, imar eden, yani mamur hale getiren yer, tabe ebed mamur bad.
Ha tamam, süper.
Sonsuza kadar ayakta kalsın, mamur olsun. Sahibeş be sahibeş ber düşman galiba mansubat, evet. Sahibi, yani bunu yaptıran padişahı kastediyor. Düşmanları üzerine muzaffer olsun. Yani bu imareti, binayı, hayırlı yeri, iyilikler yapılan yeri yaptıran, sonsuza yapılan yer, pardon, sonsuza kadar mamur kalsın ve sahibi bunu yaptıran da düşmanları üzerine her zaman muzaffer olsun, zaferler kazansın. Her ki in devlet, nehanet, nehahet payidar. Her kim ki bu devletin devamını istemezse, yani devamını, devletin devamını sonsuza kadar devam etmesini istemeyen kim varsa, daima derin cihan makhur bad. İki cihanda da Allah onu kahretsin.
Şimdi böyle camide bugün şeyi tartışıyoruz biz. Camiye bayrak asılır mı asılmaz mı? Asılır efendim camiye bayrak. Biliyorsun Erhan, böyle bir tartışma var.
Evet.
Camiye bayrak asılır mı asılmaz mı? Kardeşim fotoğraflara baksınlar. İstanbul'un işgalinde şeyde o şey neydi? Sultanahmet mitingi. Ayasofya, Sultanahmet hepsi bayraklarla donatılmıştır. Camiye bayrak asılır. Onu bırakın. 600 sene önce camiye bunu yazıyor adam.
Evet.
Bu devleti diyor kim sonsuza kadar kötülük etmek isterse sonsuza kadar Allah belasını versin diyor. Şimdi Yeşil Cami velhasıl Yeşil Cami böyle dünya kadar sırlarla dolu bir mekandır.
Ama orada şey,
Ne olduğu hala çözülemedi. İnşallah günün birinde çözülür ama ben dediğim gibi 30 senedir neredeyse, 30 seneden de fazladır. Çok gençtim o zaman. O şeyin kötülük vebali boynumda kaldı beytinin orada ne aradığını merak ediyorum ve 500-600 senedir hiç kimse bir şey dememiş, sorgulamamış bunu. Niye sorgulanmıyor bilmiyorum.
Sorgulansa sizce cevap bulunur mu?
Bir şey belki çıkardı. Belki o devirlerde bilinen bir şey vardı. Yazılı bir şey yok, unutulmuş.
ama o dönemde de dikkat çekseydi zaten orada kalmazdı.
Budur. Hı?
Plaka çok küçük mihrapta dikkat ederseniz yani.
Küçük ve
Yani
Çok küçük
yukarıda.
çok ha yani.
ama şekerim o mihrap dünya çapında bir çinidir o mihraptır.
Ya bir de mihrap yani. Şimdi sonuçta böyle
Mihrap yani şey değil. Bir dünya çapında mihraptır. Dünya çapında derken şunu kastediyorum. Sanat tarihi açısından çok önemli bir mihraptır o.
Hı hı.
O mihrap neyin nesi?
Yalnız burada işte cami, yani ben bilmiyorum.
Hı?
Cami Çelebi Mehmet döneminde yapıldıysa farklı manaya gider. İkinci Murat döneminde bitirdiyse farklı. Çünkü Çelebi Mehmet döneminde Hacı İvaz Paşa yani şeyde yani onun öyle bir devre dışı bırakıldığı zirvede yani devre dışı bırakıldığı bir şey yok.
Keşke geçen haftaki bilgisayar olsa. Şeyde. Efendim şeyde başta iyi oluyor, sonra dedikodu falan yapıyorlar. Şeyle o çandarlarla falan da kapışıyor.
sürülüyor.
Gözlerine mil çekilmesi şeydir. İkinci Murat zamanıdır.
O da Bizans alışkanlığı değil mi?
Ama cami Çelebi Mehmet döneminde bittiyse böyle bir şey yazılmaz zaten.
Gözlerine mil çekilmesi.
Hı hı. Göze mil nasıl çekilir?
Bir şey mi?
Daha önce bir anlatmıştınız.
Ha, anlattım mı onu? Yani alıp demiri gözüne sokmuyor.
Evet.
Bir maske koyuyor şöyle. Demirden maske, kızgın demir yaklaştırıyor. Göz o retina eriyor. Yoksa gözü çıkartmıyor.